Hacılar oturuyor.
Oturuyoruz başkanım.
Ne yapak? Ne böyle baston maston almışsın abi? Dışarıdan gören de der ki yaşlanıyor mu der.
Ayağım gittim abi ya.
Geçmiş olsun.
Doktor da kullan bağırma.
Kilo almışsın sen de ben gibi. Biraz dikkat edelim.
Başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Karageçil'den Hamza Yerel. Bir randevu talep edecektim sizden. Randevu ayağıma geldi. Bir yörük pilavı ikram etmek istiyorum.
İnşallah, inşallah.
Şimdi sizi burada gördüm ya.
Eyvallah.
Yarın Karageçi'ye gidince benim hanım bana kızar. Sen başkanı gördün de niye davet etmedin diye kızar.
Tamam inşallah.
Ben kılıbıyım, babamdan kaldı kılıbıklık.
İnşallah. Olmak lazım. Hele belli yaştan sonra kılıbık olmazsan olmaz.
Ben anadan doğma kılıbıyım. Babamdan miras kaldı.
Öyle mi?
Babam dedi ki sen yapan ancak kılıbıklığı, ötekiler yapamaz dedi.
Ha.
Ben de kabul ettim.
Sen huzurlu olayım, mutlu olayım diye o yolu tercih etmişsin, doğru yapmışsın.
Başkanım saygılar. Bir de resim çektirelim de. Hanım şimdi inanmazsa diyeyim ki bak böyle böyle oldu.
Tabii ki. Tabii.
Başkanıma böyle dedim diyeyim.
Doğru söylüyor. Belgeleyelim değil mi?
Belgeleyelim tabii.
Nereye bu minikler? Nereye götürüyorsunuz?
Abilerini aldılar başkanım, eve gidiyor.
Öyle mi? Hadi Allah bağışlasın.
Teşekkürler.